Herkese merhaba. Bilgi Sarmal Yayınları'nın TYT Matematik Soru Bankası'nı çözmeye devam ediyoruz. Bu videoda 11. bölümdeki ikinci testi çözeceğiz. Konumuz sayı ve kesir problemleri. Hadi başlayalım. İlk sorudan başlıyoruz. Bir büroda 3 adet A marka ve 2 adet B marka fotokopi makinesi vardır. A marka ve B marka. Bundan 3 adet varmış. Bundan da 2 adet varmış. Peki. A marka fotokopi makinelerinin bir tanesi B marka fotokopi makinelerinin bir tanesinden dakikada 6 sayfa daha fazla çekim yapmaktadır. Bir dakika için konuşuyoruz arkadaşlar. Bir dakikada B marka olanlar x adet çekim yapıyorsa bu 6 tane daha fazlaymış. Yani x artı 6 adet çekim yapıyormuş bir dakikada. Peki A marka fotokopi makineleri ile 10 dakikada çekilebilen fotokopi sayısı. Şimdi 10 dakikada ne olacaktır? 10 ile çarpılmış hali 10x artı 60 adet olacaktır. Peki B marka fotokopi makineleri ile 20 dakikada çekilebilmektedir demiş. 20 dakikada arkadaşlar 1 dakikada x adetti. 20 dakikada kaç adet olacaktır? 20x adet olacaktır. Tabii şunu da biliyoruz. A marka 3 adet makinemiz var. Dolayısıyla 3 ile çarptığımızda bunu ne olacaktır? 30x artı 180 olacaktır. B markadan da 2 adet vardı. Dolayısıyla 20x'i 2 ile çarptığımda 40x olarak gelecektir. Ve eşit miktarda fotokopi çekildiğini söylemiş. Bunlar birbirine eşitmiş. 30x'i karşıya atarsak arkadaşlar burada 180 kalır. 40x'ten 30x çıktı, 10x kaldı. İki tarafı da 10'a böldüğümüzde x eşittir 18 olarak gelmiş oldu. A marka fotokopi makinelerinin bir tanesi dakikada kaç sayfa fotokopi çekmektedir diyor. Yani bize x artı 6'yı soruyor. X'i biz 18 bulmuştuk. 18 artı 6'dan 24 gelecektir. Cevabımız Denizli seçeneği olacaktır. İkinci sorudayız. Bir sınıftaki öğrenciler sıralara ikişerli oturduklarında iki sıra boş kalıyormuş arkadaşlar. Şimdi x sıra olsun diyeyim, tamam mı? X tane sıra olsun. İkişerli oturuyorlarsa x tane sıraya, o zaman kaç tane öğrenci olur burada? 2x tane öğrenci olur, ancak ne demiş? 2 sıra boş kalıyor demiş. Bir sıraya 2 öğrenci oturuyordu. 2 sıraya 4 öğrenci oturur. O zaman bu 2x kişiden 4'ü çıkarmam lazım. Bu kadar öğrenci varmış. Öğrenci sayısı dedim ben buna. Bu kadar öğrenci varmış. Bu sınıftan 2 sıra, yani şurada 2 sıra boş kalıyor demişti. Daha sonra devam ediyorum. Bu sınıftan 2 sıra çıkarılıp demiş. Yani x sıra vardı. X eksi 2 sıra kaldı diyorum. Peki.
Sınıfa 8 öğrenci daha alındıktan sonra öğrenciler sıralara üçerli oturduklarında bir öğrenci ayakta kalıyormuş. Şimdi burada arkadaşlar x eksi 2 tane sıra vardı. Her sıraya 3 tane öğrenci oturduğunda 3 çarpı x eksi 2 yapacaktır. Burada öğrenci sayısını verdi. Tabii ne demiş? Bir de bir öğrenci ayakta kalıyor demiş. Artı bir öğrenci. Ne oldu? Son durumdaki öğrenci sayısıdır bu. Son durumdaki öğrenci sayısı. Bir de biz ne biliyoruz arkadaşlar? 8 öğrenci daha geliyormuş bu sınıfa. Demek ki son durumdaki öğrenci sayısı yani 3 çarpı x eksi 2 artı 1 ilk durumdaki öğrenci sayısından yani 2x eksi 4'ten 8 fazla oluyormuş. Bunu yazabiliriz. 3'ü içeri dağıtıyorum. 3x eksi 6 artı 1 eşittir 2x eksi 4 artı 8'den artı 4 geldi. Ne geldi buradan? 3x eksi 5 eşittir 2x artı 4. 2x'i sol tarafa attım. Eksi 2x. 3x'ten 2x çıktı. X kaldı. Eksi 5'i sağ tarafa attım. Artı 5. 4 artı 5'ten burası 9 olarak gelmiş oldu. İlk durumda sınıfta kaç öğrenci vardır diye soruyor. Yani bize aslında 2x eksi 4'ü soruyor. 2 çarpı 9 eksi 4'ten 18 eksi 4 gelir. Buradan da 14 gelecektir. Cevabımız Edirne seçeneği. Üçüncü sorudayız. 177 ton kum A veya B kamyonları ile taşınacaktır. Her seferde 5 ton kum taşıyan A kamyonu sefer başına 200 TL, her seferde 18 ton kum taşıyan B kamyonu sefer başına 450 TL ücret almaktadır. Şimdi arkadaşlar bir sorunun tamamını okuyalım, sonra başlayalım. Her iki kamyon da tam olarak dolmadan hareket etmemektedir. Kumun tamamı en az kaç TL'ye taşınabilir? Bu önemli bizim için. Şimdi hangi kamyonla taşımak daha karlı, bunu hesaplamamız lazım. Ne demişti? 5 ton kum taşıyan A kamyonu her defasında 200 TL alıyormuş. O zaman 1 ton için hesap yapacak olursak eğer 5 tona 200 TL alıyorsa 1 tona x TL alır derim. 5x eşittir 200 gelir. X buradan kaç gelmiş oldu? 40 gelmiş oldu. Yani 1 tona 40 TL para alıyormuş. 1 tona 40 TL ücret alıyormuş. Aynısını şu B kamyonu için yapalım. 18 ton için 450 TL eğer ödüyorsa 1 ton için Y TL diyelim. Buradan da 18Y eşittir 450 gelir. İki tarafı da şöyle 18'e bölecek olursak 450 şurası. Y eşittir ne gelecektir buradan arkadaşlar? 2'ye böldüğümüzde 225 geldi. Burası da 9 geldi. 225'i 9'a böldüğümüzde de 25 gelecektir. Yani 1 ton için alacağı ücret 25 TL'ymiş. Hangisi daha karlı? Tabii ki şu B kamyonu daha karlı, doğru değil mi? O zaman şunu söyleyelim biz. Buradan x defa taşınmış olsun. Yani x sefer hareket edilmiş olsun. Buradan da y sefer hareket edilmiş olsun.
Her defasında burada birinci kamyonda yani 5 ton taşınılacaktır. O zaman 5 çarpı x ton kadar buradan kum taşınacaktır. Artı diyorum, ikinci kamyon içinde 18 çarpı y kadar taşıyacaktır toplamda. Peki toplamda kaç ton peki kum taşınmış? 177 ton kum taşınmış. En az kaç TL demişti ya arkadaşlar. En az TL hesabını bulmak için daha karlı olan kamyonla daha fazla kum taşımış olmam lazım. Yani şu daha karlıydı. 1 tonu 25 TL'ye taşıyordu. Bu 1 tonu 40 TL taşıyordu. Bu daha karlı olduğu için B kamyonuyla daha fazla kum taşımış olmam gerekiyor benim. Yani Y'nin burada mümkün olduğunca büyük, X'in de burada mümkün olduğunca küçük olması lazım. Mesela burada ben X yerine 1 desem 5 çarpı 1 5, karşıya attım. Burası 172 oldu. 18y eşittir 172 desek burada Y tam sayı gelmez. Bundan dolayı diyorum ki buna 1 veremiyorum. 2 versem ne olur peki? 5 çarpı 2 10, karşıya attım. 18y eşittir 167. 167 18'e tam bölünmeyeceği için yine gelmedi. 3 versek peki arkadaşlar? 5 çarpı 3 15 geldi. Karşıya attım, 18y eşittir 162 olarak geldi. İki tarafı da şimdi 18'e bölecek olursak şu 18'ler gitti. Kaç defa vardır? 9 defa vardır. Y'nin 9 olduğunu bulmuş olduk buradan. X de 3'müş. Peki bize ne sormuştu? En az kaç TL demişti. O zaman diyorum ki x sefer olduğu için her sefer içinde kaç TL idi? 200 TL idi, doğru değil mi? X'i de 3 bulduk. O zaman 3 çarpı 200 kadar bu A kamyonuna Y'yi 9 bulmuştuk. 9 çarpı B kamyonuna da 450 TL veriliyordu her defasında. 9 çarpı 450 de B kamyonuna verilecektir. 3 çarpı 200'den 600 geldi. 450 ile 9'u çarpacak olursak 10 ile çarpsak 4500 gelirdi. Bir tane 450 çıkardığımızda 4050 olarak geldi. Topladığımızda da 4650 gelecektir. Yani cevabımız Adana seçeneği olacaktır. Dördüncü sorudayız. Bir kırtasiyeden 2 tane kalem ve 3 tane defter alan Hakan 32 TL ödeyecektir. 2 kalem artı 3 deftere 32 TL ödeyecekmiş. Hakan kırtasiyeciye 40 TL para verir. Kırtasiyeci de Hakan'ın 2 tane defter, 3 tane kalem aldığını zannederek Hakan'a 12 TL para üstü veriyor. 40 TL'ye 12 TL para üstü verdiğinde aslında kaç TL ödemiş oluyor? 28 TL ödemiş oluyor. Buna göre bu kırtasiyede bir defterin fiyatı bir kalemin fiyatından kaç TL fazladır? Yani aslında defter eksi kalemin sonucunu soruyor bize. Şimdi arkadaşlar şu ikinci denklemi eksiyle çarpıp burayı taraf tarafa toplayacak olursak. 3 tane defter yukarıda var. Eksi 2 defter aşağıda var. Ne kaldı? Bir tane defter kaldı. Şimdi 2 tane kalem yukarıda var. Eksi 3 kalem de aşağıda var. 2K'dan 3K çıktığında eksi K kaldı.
32'den de 28 çıktığında 4 kaldı. Bize zaten D eksi K'yı sormuştu. O zaman cevabımız ne geldi? 4 olarak, yani Ceyhan seçeneği olarak geldi. 5. sorudayız. Yukarıda uzunluğu 24 santim olan bir cetvel verilmiştir. Cetvelin sol ucundan uzunluğunun 1/6'sı kadar, yani 24 santimin 1/6'sı kadar ne kadar yapıyor? 24'ü 6'ya böldüğümde 4 santim yapıyor. Sol tarafından 4 santim demiş. Sağ ucundan da uzunluğunun 1/4'ü kadar. 24'ün 1/4'üne bakacağım burada da. 24'ü 4'e böldüğümde ne gelecektir? 6 santim gelecektir. Demek ki bu cetvelin sol tarafından 4 santim kesildi. Sağ tarafından 6 santim kesildi. Şimdi cetvele şöyle bakacak olursak arkadaşlar, 4 santim kesildiyse artık 4 ile başlayacaktır bu cetvel. Sağ tarafından da 6 santim kesildi. 24'ten 6'yı çıkardığımızda 18. Demek ki 4 santim ile 18 santim arası kaldı cetvelde. Diğer taraflar kesilmiş oldu. Kırık cetvelin tam orta noktasının mavi renkle gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar 4 ile 18 arasında kaç birim vardır? Kaç santim? 14 santim vardır. Bunu 2'ye böldüğümüzde 7 santim yapar. Şimdi burası 7 santim, burası 7 santim olduğunda tam orta noktası hangi sayıya denk gelecektir? 11'e denk gelecektir. Doğru değil mi? 4'ten 7 uzaklaştığımda 11 olur. 11'den 7 uzaklaştığımda 18 olur. Tam orta noktası ne olur bu durumda? 11'in olduğu yer olur. Bu da hangi seçenekte gösterilmiş? Adana'da gösterilmiş. Cevabımız bu oldu. 6. sorudayız. Her biri A, B, C ve D şeklinde 4 seçenekten oluşan 4 soruluk bir sınavda Ayça, Beril, Cansu, Didem ve Elvan'ın bu sorulara verdikleri yanıtlar aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bu sınavda sadece bir kişi tüm soruları doğru yanıtlamış, diğer kişilerin her biri tüm soruları yanlış yanıtlamıştır. Burası önemli işte. Bir tanesi hepsini doğru yanıtlamış, diğerleri de hepsini yanlış yanıtlamıştır. Bu durumda iki tane aynı cevabı veriyorsa, eğer ki mesela şurada olduğu gibi, mesela birinci soruya bakalım arkadaşlar. Ayça da A demiş, Beril de A demiş. Şimdi A doğru olsa bunu bir kişinin yanıtlamış olması lazım. Doğru değil mi? Çünkü öyle demişti. Bütün soruları bir kişi doğru yanıtlamış. Diğerleri hepsini yanlış yanıtlamış. O zaman diyorum ki Ayça da burada yanlış yanıtlamıştır. Bütün soruları yanlış yanıtlamıştır. Beril de burada bütün soruları yanlış yanıtlamıştır. Bunu anlamış olduk. Çok güzel. Peki tüm soruları doğru yanıtlayan kişiyi soruyor bize. Ayça ve Beril olmadığını anladık bunların. Ayça eğer birinci soruyu yanlış yanıtladıysa ikinci soruyu da yanlış yanıtlamıştır. Bakıyorum şimdi ikinci soruyu B diye yanıtlamış. Şimdi Ayça'nınki yanlışsa bu durumda bir bakıyorum Elvan da B demiş. Elvan'ınki de yanlıştır bu durumda. O zaman Elvan da bütün soruları yanlış yanıtlamıştır. Elvan'ı da eleyelim hadi. Geldik üçüncü soruya arkadaşlar.
Üçüncü soruda Ayça C demiş. Yanlış yanıtlamıştı zaten. Beril C demiş. Bu da yanlış yanıtlamıştı zaten. Bunları tekrardan zaten eleyemem. Elvan da burada D demiş. Bu da yanlış yanıtlamıştı. Bunlarla aynı cevabı veren başka biri yok. Peki dördüncü soruya geçtim şimdi. Ayça birinci soruyu D diye yanıtlamış. Ayça zaten hepsini yanlış yapmıştı. Cansu da D diye yanıtlamış. Ayça yanlış yaptıysa bu durumda Cansu da hepsini yanlış yapmıştır ve aradığım kişi Cansu da değildir. Bunları elediğimde geriye kim kalıyor? Sadece Didem kalıyor. O zaman Didem tüm soruları doğru cevaplamıştır arkadaşlar. Cevabımız Denizli oldu. 7. sorudayız. Türk İslam mimarisinde minarelerin en üst noktalarına ya da bayrak direklerinin en üst kısmına takılan metal aksesuara alem denir. Şekildeki alemin hilal kısmının uzunluğu 16 santimmiş. Hemen yazdım. Şurası 16 santim. Bu alemin gövdesinin uzunluğu hilal ile yuva kısmının uzunlukları toplamına eşittir. Şimdi yuva kısmının ne olduğunu bilmiyorum. X dersek arkadaşlar gövdesinin uzunluğu hilal ile yuvanın toplamına eşittir. Yani x artı 16'ya eşittir demiş. Hilal kısmı ile gövdesinin uzunlukları toplamı demiş. Hilal ile gövdenin yani 16 artı x artı 16. Yuva kısmının uzunluğunun toplamı demiş. Yuva kısmının uzunluğunun 5 katı demiş. Bu demek ki eşitmiş 5x'e. Yuvaya x demiştik çünkü. Bu alemin uzunluğunu sormuş bize. X artı 32 eşittir 5x dersek x'i karşıya attım, eksi x olarak geçti. Yani 32 eşittir 4x oldu. İki tarafı da 4'e böldüğümde x eşittir 8 olarak gelmiş oldu. Bu alemin uzunluğu dediğinde tamamının uzunluğunu sormuştur. 8 artı 16'dan burası 24 olmuştur. Şurası 8 oldu. 16 buradan, 24 buradan, 48 de buradan 48 olarak geldi. Cevabımız Bursa seçeneği. 8. sorudayız. Sağlık Bakanlığı bir ilde bulunan 21 hastanenin her birine A tane doktor ve bu doktorların her biri için B tane hemşire ataması yapmayı planlamıştır. Fakat daha sonra bu sayıları yeterli bulmayıp her hastaneye atanacak doktor sayısı ile her doktor için atanacak hemşire sayısını birer arttırmıştır. Buna göre son durumda ataması yapılan hemşire sayısı ile başlangıçta atanması planlanan hemşire sayısı arasındaki farkı sormuş bize. Şimdi arkadaşlar başlangıçta şöyle bir planlama yapılmış. 21 tane hastane var. Bu 21 tane hastaneye her birine A tane doktor atadık. Daha sonra çarpı bu doktorlara da bu doktorların her biri için B tane hemşire. Toplamda ne kadar hemşire oldu? 21 AB kadar hemşire olmuş oldu. Biz de hemşire sayısına bakıyorduk zaten. Sonuç olarak peki Ne olmuş? Bu 21 tane hastanenin her birine doktor sayısı birer tane arttırılmış. Yani A artı bir doktor. Bunların her biri içinde hemşire sayısı birer tane arttırıldığında B artı bir tane hemşire, toplamda 21 çarpı A artı 1 çarpı B artı 1 kadar hemşire olmuş. Şimdi sonuç ile başlangıç arasındaki farkı soruyor bize arkadaşlar. Yani 21 çarpı A artı 1 çarpı B artı 1'den 21 çarpı A çarpı B'yi çıkartmamızı istiyor. Şimdi bunların ikisinde de 21 var. 21 parantezini alacak olursam 21 parantezini aldım. A artı 1 çarpı B artı 1 kaldı burada. Eksi 21'i parantez dışına yazmıştık zaten. Buradan da ne kaldı? A çarpı B kaldı. Şimdi şu A artı 1 ile B artı 1'i bir açalım. A ile B'yi çarptım AB. A ile 1'i çarptım A. 1 ile B'yi çarptım B. 1 ile 1'i çarptık 1. Eksi AB. AB eksi AB gitti zaten. Geriye ne kalmış oldu? 21 çarpı A artı B artı 1 kalmış oldu. Bu da hangi seçeneğimizde var? Adana'da mevcut. Cevabımız bu oldu. 9. sorudayız. Bir miktar para 4 kardeşe aşağıdaki şekilde paylaştırılıyor. Tüm kardeşlere eşit miktarda para veriliyor. Daha sonra en büyük kardeş kendi payına düşen parayı kardeşlerine eşit olarak paylaştırılıyor. Son durumda en küçük kardeşin toplam parası 48 TL oluyor. Buna göre başlangıçta paylaştırılan para kaç TL'dir? Şimdi arkadaşlar 4 kardeş var değil mi? Birinci kardeş diyelim, ikinci kardeş, üçüncü kardeş ve dördüncü kardeş. Bu aynı zamanda en büyük kardeş olmuş olsun. Şimdi para önce 4'e bölünüyor 4 kardeşe. Sonra da 3 kişiye bölünüyor, doğru değil mi? Bu en büyük olan kardeş kendi parasını diğerlerine paylaştırıyor. Yani 3 kişiye paylaştırılıyor. O zaman hem 4'e hem 3'e bölündüğü için paranın tamamı 12x olsun. Paranın tamamı diyorum 12x. 4 kişiye paylaştırıldığında ne olacaktır? 3x buna düştü, 3x buna, 3x buna, 3x buna düştü. Daha sonra da dedi ki en büyük olan kardeş kendi parasını diğerlerine paylaştırılıyor. O zaman 3x'i paylaştırıldığında artı x buna gelecektir, artı x buna gelecektir, artı x buna gelecektir. En büyük kardeşte para kalmayacaktır. Bize ne demiş? En küçük kardeşin toplam parası 48 TL oluyor. Şu da 4 numaralı da en küçük kardeş olsun. Toplamda ne kadar parası vardı bunun? 4x kadar parası vardı. Bunun da 48'e eşit olduğunu söylüyor. İki tarafı da 4'e bölecek olursak x'in burada 12 geldiğini görüyoruz. Buna göre başlangıçta paylaştırılan parayı soruyor bize. Yani 12x'i soruyor. X'in 12 olduğunu biliyoruz. 12 çarpı 12'den 144 gelir. Yani cevabımız Denizli seçeneği olacaktır. Geldik şimdi 10. ve bu testimizdeki son sorumuza. Ölçek çizgileri ile 4 eş hacimli parçaya ayrılmış olan birinci durumdaki kabın içerisinde bir miktar su vardır. Bu kaba 6 bardak su daha konulursa ikinci durumdaki gibi görünüyor.
Eğer bu kaptan 4 bardak su alınırsa 3. durumdaki gibi görünüyor demiş. Bu işlemlerde kullanılan bardaklar özdeştir. Buna göre birinci durumdaki kabın tamamen dolması için kaç bardak su konulmalıdır demiş. Şimdi arkadaşlar şu mesafeye ben x diyecek olursam, şu her bir bölmeye x diyecek olursam, şurada ufak bir yer kalıyor ya, buraya y diyeyim olur mu? Geri kalan da ne olacaktır zaten? Şurası da y eksi x olacaktır. Yok, x eksi y olacaktır. Tamamı x'ti çünkü. Şurada yine ne olacaktır? Burası da x olacaktır. Şimdi arkadaşlar birinci durumdan ikinci duruma gelmek için aslında ne kadar dolmuştur diye bakacak olursak burada önce bir y dolmuştur, sonra da x dolmuştur ve ikinci duruma gelmiştir. Doğru değil mi? Yani y artı x kadar gelmiştir. Peki kaç bardak su y artı x kadar dolduruyor bunu? Ne demişti bize? 6 bardak su bu kadar dolduruyormuş. O zaman bu 6 bardak suya eşitmiş. Güzel. Demiş ki daha sonra 4 bardak su alınırsa da 3. durumdaki gibi oluyor demiş. Şimdi bakıyorum, birinci duruma bakıyorum ve 3. duruma bakıyorum. Arada ne kadar yer var arkadaşlar? Şuradaki x eksi y kadar yer var. Doğru değil mi? Demek ki buradaki x eksi y kadar yer de 4 bardaklık suya eşit olacakmış. Şimdi bunları taraf tarafa toplayacak olursak y eksi y gitti. X buradan, x buradan 2x geldi. 6 bardak, 4 bardak da buradan 10 bardak olmuş oldu. İki tarafı da 2'ye böldüğümüzde x buradan 5 bardak olarak gelmiş oldu. Peki yerine yazdığımızda 5 bardakla kaç bardağı toplarsam 6 bardak yapar? 1 bardağı. O zaman y'nin de 1 bardak olduğunu görmüş oluruz. Birinci durumdaki kabın tamamen dolması için demiş arkadaşlar. Şimdi tamamen dolması için kap başlangıçta şuradaydı değil mi birinci durumdayken? Üzerine şuradan y kadar gelmesi lazım. Buradan x kadar gelmesi lazım. Buradan da x kadar gelmesi lazım. Aslında bize neyi soruyor? 2x artı y'yi soruyor. 2x artı y için ne söyleyebiliriz? 2 çarpı x'e ne demiştik? 5 bardak demiştik. Artı y'ye de 1 bardak demiştik. Yani 10 bardak buradan, 1 bardak buradan, 11 bardak su gerekiyor ki tamamını doldurmuş olalım. Bu durumda cevabımız da Bursa seçeneği olur. Bu testte çözdük arkadaşlar. Başka bir testte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.